Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki bin iki yılından itibaren atılan adımların bugün virüs salgınına karşı verdiğimiz mücadeleye ne kadar büyük katkılar sunduğunu da müsaadenizle vurgulamak istiyorum. Bu çok açık ve net bir gerçek. Güçlü sağlık sistemlerine sahip ülkelerin vaka sayıları yüksek olsa bile hastalara iyi bakarak hastalık sebebiyle ölüm oranını asgari düzeyde tutabildiğini hep beraber gördük. Bu itibarla Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlık döneminden itibaren sağlık ve sosyal güvenlik sistemlerimize yapılan yatırımların Türkiye'yi bugün karşı karşıya kaldığımız tehditlere en iyi biçimde hazırladığını söyleyebiliriz. iki bin iki iki bin yirmi dönemine, bu on sekiz yıllık döneme baktığımızda sağlık sistemimizin adeta çağ atladığını görüyoruz. Bu anlamda bazı istatistikler paylaşmak istiyorum müsaadenizle. on sekiz yıllık dönemde hastane sayımız bin yüz elli altıdan bin beş yüz on sekize yükselirken önümüzdeki dönemde karantina için kullanabileceğimiz tek kişilik oda sayısı on sekiz bin dokuz yüz otuz dörtten doksan bir bin dokuz yüz kırk dokuza ulaşmıştır. Aynı süre zarfında yatak sayımız yüz altmış dört bin dört yüz yetmiş birden iki yüz otuz dokuz bin kırk altıya çıkmış. Yoğun bakım yatak sayısında ise iki bin iki yüz on dörtten toplam altmış beş bin dört yüz elli beşe bir yükseliş yaşanmıştır. Bir başka deyişle yoğun bakım yatak sayımız yaklaşık otuz üç katına çıkmıştır. iki bin iki yılından itibaren sağlık sistemimize yapılan yatırımlarla sağlık personeli sayımızın da ihtiyaç duyulan seviyeye taşındığını görüyoruz. Buna göre iki bin ikide doksan bir bin dokuz yüz kırk dokuz olan doktor sayımız yüz altmış bir bin iki yüz yetmiş dokuza, iki bin ikide yetmiş iki bin üç yüz doksan üç olan hemşire sayımız ise yüz doksan sekiz bin beş yüz on yediye ulaşmıştır. iki bin iki yılında iki yüz doksan dört bin beş yüz seksen yedi olan toplam sağlık personeli sayımızın ise iki bin yirmiye geldiğimizde bugün itibariyle bir milyon aştığını görüyoruz.